Malesef Türk futbolundaki pek çok köklü takım, kötü yönetimler sonucu oluşan sportif başarısızlıklar ardından gelen mali kriz sonucu serbest düşüşe geçerek yok olmanın eşiğine geliyor. Hatta yok oluyorlar. Ancak hikayelerinin sonunu farklı bir şekilde yazmaya çalışanlar da var. Liglerimizin yaz aylarına doğru sona ermesiyle üst kademelerde görmeye alışkın olduğumuz bazı takımlar son yıllardaki negatif yönlü ivmelerini pozitife çevirmeyi başararak geri dönüş sinyalleri vermeye başladılar. Bizler de videomuzda eski şaşalı günlerine dönmenin mücadelesini veren bu takımlara göz atıyoruz. Sarıyer. Cemil Turan ve Rıdvan Dilmen gibi isimlerin Türk futboluna kazandırılmasında büyük pay sahiplerinden olan Sarıyer, 80'li ve 90'lı yılların büyük bir çoğunu o dönemin adıyla 1. Lig, şimdiki ismiyle ise Süper Lig'de geçirdi. Son olarak 1996-97 sezonunda Süper Lig'de yer alan Mavi Beyazlılar, 2005 yılında adım attıkları TFF 2. Lig'de tam 15 sene aralıksız olarak mücadele etti. Bu süre içinde 3 kez playoff heyecanı yaşasalar da bu heyecanları yarı finalden öteye geçemedi. Ligi çoğunlukla ilk 10 içinde bitiren Beyaz Martılar, 2021-22 ve takip eden 2 sezonda daha düşme korkusu yaşadılar. 2023-24 sezonunu düşme hattının 1 puan üzerinde bitiren takım, ertesi sezona Başkan Salih Bayraktar önderliğinde şampiyonluk parolasıyla başladı. Liglerimizde görmeye alışık olmadığımız şekilde sağlıklı bir mali yapıya sahip olan Sarıyer, futbolculara neredeyse borcu bulunmayan sağlam bir yapı oluşturmayı başardı. Transferde ve kadro yapılanmasında atılan doğru adımlar sonucunda da bir önceki sezon 1 puanla ligde kalmayı garantiledikleri TFF 2. Lig'de 34 maç sonunda topladıkları 82 puanla Batman Petrolspor'un 2 puan önünde yer alarak şampiyonluğa ulaşmayı başardılar. Şampiyonluğun ardından Başkan Bayraktar göreve devam etmeyeceklerini ve kongre kararı aldıklarını açıklasa da İstanbul ekibi yeni kurulacak yönetimle birlikte 20 senenin ardından geri döndükleri TFF 1. Lig'de çok kalıcı olmayı düşünmüyor ve bir an önce Süper Lig'e yükselmeyi hedefliyor. Eskişehirspor. Taraftarların yarattığı muhteşem atmosferi, köklü tarihi ve bando sesiyle Süper Lig'in özlenen renklerinden biri olan Eskişehirspor uzun süredir zor günler geçiriyor. 2008 yılında yükseldiği Süper Lig'de 8 sene aralıksız mücadele veren Kırmızı Siyahlılar 2015-2016 sezonunu 17. sırada tamamlayarak TFF 1. Lig'e geriledi. İşte kulübün çöküş dönemi de tam da bu sırada başladı. 3 sezon TFF 1. Lig'de tutunmayı başarsalar da perde arkasında yaşanan mali kriz artık gizlenemez boyuttaydı. 2020-21 sezonu öncesi Sebastian Pinto'nun 497 bin euroluk alacağına karşılık verilen 6 puan silme cezasıyla sarsıldılar. Eylül ayında ise ulusal kulüp lisans sistemi kapsamında yapılan sportif, altyapı, personel, hukuki ve mali kriterleri yerine getiremedikleri için 3 puan silme cezası daha verildi. Eski kalecileri Ruud Boffin olan 438 bin euroluk borç sebebiyle FIFA tarafından bir kez daha 6 puan silme ve 2 dönem transfer yasağı cezası aldılar. Kadrodan birer birer ayrılan yıldızların yerine yenileri konulamadı. Eskişehirspor artık profesyonel liglerde tutunabilmek için 17-18 yaşındaki altyapı oyuncularına bel bağlıyordu. Genç kadrolarıyla özverili şekilde mücadelelerini sürdürseler de 3 sezonda 3 lig birden düşmekten kurtulamadılar. 2016 yılına gelindiğinde Süper Lig'de mücadele eden SS, bundan sadece 7 sezon sonra bölgesel amatör ligde yer alıyordu. Takım nerede olsun taraftarı ise onları hiçbir zaman yalnız bırakmadı. 15 Aralık 2024 tarihinde Manavgat Belediyespor'la oynadıkları maç için stadyumda yerlerini alan 30.328 biletli seyirci bölgesel amatör lig tarihinin rekoru demekti.
5 ay sonra Akşehirspor'la oynadıkları karşılaşmada bu rekoru 33.247 yaparak geliştirdiler. Amatör liglerdeki ilk sezonlarında kıl payı kaçırdıkları şampiyonluğu bir sene sonra kimseye kaptırmadılar ve TFF 3. Lige yükselmeyi başararak profesyonel liglere geri döndüler. Takımın sırtında hala 517 milyon TL'lik bir borç yükü olsa da bu şampiyonluk onlara ilerisi için bir nebze olsun ışık oldu ve umut Eskişehir sokaklarında tekrar yeşerdi. Bursaspor. Tarih 16 Mayıs 2010. Süper Lig'de 2009-2010 sezonunu şampiyon olarak tamamlayan Bursaspor, lig tarihinde bunu başaran 5. takım oldu ve şehirde görülmemiş bir kutlama yaşandı. Tarih 7 Nisan 2024. TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta son sırada yer alan Bursaspor, üst üste 3. mağlubiyetini alarak 3. Lige düştü. Peki aradan geçen 14 sene içinde Yeşil Beyazlar nasıl oldu da Süper Lig şampiyonluğundan amatör liglerin kıyısına kadar geriledi? Şampiyonluk sonrası Şampiyonlar Ligi için kurulan iddialı kadro beklenen başarıyı yakalayamadı ve kulübün üzerinde ciddi bir mali yük oluşturdu. Kulübün giderek bozulan ekonomisi sahada alınan sonuçlara da yansıdı ve takım 2018-2019 sezonunda Süper Lig'i 16. sırada tamamlayarak TFF 1. Lig'e düştü. Mali krizin beklenen bir sonucu olarak gelen transfer yasakları kadroya yapılabilecek olası takviyeleri de engellerken kulüp 2023-2024 sezonuna girilirken eski başkan Ali Ay'dan kalan 57 milyon TL'lik borç sebebiyle lisans alamayacağını açıkladı. Lige lisans kriziyle başlayan Bursaspor o sezonu Adıyaman 1954'ün üzerinde sondan ikinci sırada tamamlayarak tarihinde ilk kez 3. Ligde tanıştı. Bursaspor tarihinin en karanlık günlerini yaşarken onlar için varılabilecek en dip nokta burasıydı. Eski günlere dönüşün ilk adımı 26 Mayıs 2024 tarihinde başkanlığa seçilen Enes Çelik önderliğinde hayata geçirilen Yanındayım kampanyasıyla atıldı. Çelik'in yaptığı 10 milyon TL'lik bağışla başlatılan kampanya kısa süre içinde meyvelerini verdi ve çiçeği burnunda başkan 15 Haziran tarihinde Bursaspor'un uzun süredir üzerinde bulunan transfer yasağı cezasının sona erdiğini duyurdu. Yasağın kalkmasıyla 3. Lig'den bir an önce yükselebilmek için Ahmet İlhan Özek, Musa Çağıran gibi tecrübeli isimleri kadroya ekleyen Bursaspor'da teknik direktörlük koltuğu da kulübün Arjantin efsanesi Pablo Martin Bataşa'ya emanet edildi. Yanındayım kampanyasıyla çakılan kıvılcım, yapılan transferler, kentin ve taraftarın desteğiyle büyük bir aleve dönüştü ve Yeşil Beyazlılar 3. Lig 1. grupta Karşıyaka'nın 10 puan önünde şampiyonluğa uzandı. 3. Lig'de 40 bin taraftar ortalamasıyla ender görülen bir desteği arkasına alan Bursaspor'da 2.1 milyar TL'lik borç yükünün bir yıl içinde 1 milyar TL azalarak 1.1 milyar TL'ye düştü ve hedefin 1. Lig ve Süper Lig'e ulaşıldığında borcu kalmayan bir Bursaspor yaratmak olduğu açıklandı. Taraftar ve kulübün tekrar yakaladığı birliktelikle geri dönüşlerin ilk sinyallerini vermeye başlayan Bursaspor artık geleceğe umutla bakıyor. Gençlerbirliği. 2018 yılına gelindiğinde Gençlerbirliği 29 senedir aralıksız Süper Lig'de bulunan ligimizin demirbaş ekiplerinden bir tanesiydi. Bu başarıda tabii ki en önemli pay sahibi kulübün finansal durumunu kontrol altında tutma ve oyuncu satışı konularındaki başarılarıyla takımın efsane başkanı İlhan Cavcav'a aitti. Öyle ki Gençlerbirliği liglerimizde borcu bulunmayan tek takımdı. Efsane başkan sağlık durumu kötüye gitmesine rağmen son ana kadar Gençler Birliği'ne başkanlık yapmaya, hatta hasta yatağında futbolcu transferleri yapmaya devam etti. İlhan Cavcav 22 Ocak 2017 tarihinde geçirdiği beyin kanaması sonucu yaşama 81 yaşında veda etti.
Ertesi ay düzenlenen genel kurulda oğlu Murat Cavcav, Alkaralar'ın başkanlık koltuğunu devralan isim oldu. Gençlerbirliği yeni başkanı ilk sezonu 8. sırada tamamlasa da İlhan Cavcav sezonu adı verilen 2017-2018 sezonunda dramatik bir şekilde küme düşmekten kurtulamadı. TFF 1. Lig'de geçirdikleri ilk sezonun ardından Süper Lig'e geri dönseler de kalıcı olmayı başaramadılar ve 2020-2021 sezonunda tekrar TFF 1. Lig'e düşmekten kurtulamadılar. Ankara ekibinin son yıllarda sergilediği çalkantılı performans sonucu Başkan Murat Cavcav görevinden istifa etti. İşler saha içinde olduğu gibi saha dışında da iyi gitmiyordu. Bir zamanlar borcu bulunmayan tek takım olarak adlandırılan Gençlerbirliği, giderek bozulan ekonomisinin de sonucunda 2021-2022 sezonunda transfer yasağı cezası aldı. Aynı sezon TFF 2. Lig'in kıyısından dönen Gençlerbirliği'nin sonu Yeni Malatyaspor ve Akhisarspor gibi takımlarla benzer olabilirdi ancak Kırmızı Siyahlar sahipsiz kalmadı. Daha sonra göreve gelen yönetimler transfer yasağını kaldırmayı ve kulübün son yıllarda artan borç yükünü azaltmayı başardılar. Geride bıraktığımız sezonda ise Başkan Osman Sungur önderliğinde ligi ikinci sırada tamamlayarak 4 sezonluk aranın ardından Süper Lig'e geri döndüler. İlhan Cavcav'ın bıraktığı mirası korumayı başaramayan camia, önümüzdeki sezon yakın geçmişten aldığı derslerle Süper Lig'de kalıcı olmak için mücadele edecek. Kocaelispor. Futbol tarihinin en etkileyici geri dönüş hikayelerinden biri de Kocaelispor'a ait. Bir zamanların Türkiye Kupası şampiyonu olan, ülkemizi Avrupa Kupalarında temsil eden Kocaelispor, 2013 yılına gelindiğinde mücadelesini bölgesel amatör ligde sürdürüyordu. Bu süre içinde borçları nedeniyle kapanma noktasına gelen kulüp, maçlara altyapı oyuncularıyla çıkmak zorunda kaldı. Hatta Sefa Sirmen tesislerinin otel yapılmak üzere kiralanmasıyla antrenman sahası bulmakta bile zorlandığı günler yaşadı. Yalnızca 5 sene içinde kulübün tüm çehresi değişirken, değişmeyen tek şey taraftarların Kocaelispor'a olan sevgisi oldu. Kocaelispor bölgesel amatör ligde halı sahadan hallice stadyumlarda maça çıkarken binlerce taraftarı takımlarını hiçbir zaman yalnız bırakmadı. 2016-2017 sezonunda tekrar 3. lige yükselen Kocaelispor arkasına kentin ve Büyükşehir Belediyesi'nin de desteğini alarak yükselişe başladı. 2019 yılında kulübün üzerindeki 10 yıllık transfer yasağı cezası kaldırıldı. Takip eden 3 sezonda 2 lig birden yükseldiler. 2021-2022 sezonunda yükseldikleri TFF 1. Lig'de tutunmayı başaramasalar da bir sonraki sezon 2. Ligi şampiyon tamamlayarak 1. Lige geri döndüler. Geride bıraktığımız sezonda 1. Ligi şampiyon olarak tamamlayan Kocaelispor 16 yıl aradan sonra yeniden Süper Lig'de mücadele etmeye hak kazandı. Üstelik bunu yaparken kapanmadan ismini, armasını ve renklerini koruyarak amatörden Süper Lig'e geri dönmeyi başararak da tarih yazdılar.
Destekleriniz bizim için önemli. Videoyu beğendiyseniz ve bize destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun.